Zaman yönetimi yapmadan bu dört soruyu kendine sor. Klişeleşmiş zaman yönetimi teknikleri, yapılacaklar listesi, deadline derken neye odaklanacağımıza bazen karar veremiyoruz. Önce hangisini yapmalıyım? Biriken işlerden mi başlamalıyım yoksa az önce yöneticimin attığı mailden mi? Toplantıyı kısa tutsam dünden kalan işleri tamamlayabilir miyim? Acaba bu akşam mesaiye mi kalsam? Bugün bütün gün beynimizin içinden geçen bu soruların aslında birer zaman vampirleri olduğunu biliyor muydunuz? Ama her neyse, bu vampirler ayrı bir konunun videosu ve onu daha sonra anlatacağım. Herhangi bir zaman yönetimi tekniğini uygulamadan önce kendinize itiraf etmeniz gereken bazı cevaplar olması gerekiyor. Bu biraz da kendini tanıma analizi gibi bir şey aslında. Şimdi cevaplamanız gereken o dört kritik soruyu soruyorum. bir. Güne başlarken ne kadar iyi bir başlangıç yapıyorsunuz? Sabah uyandığınız gibi mi işe başlıyorsunuz yoksa duşunuzu alıp hafif bir kahvaltı yaparak mı yola çıkıyorsunuz? Eğer yataktan kalkıp hemen üstünüzü giyiniyor ve işe gidiyorsanız en azından yüzünüzde yastık izi olup olmadığını bir kontrol edin. Belki kahvaltınızı ya da kahvenizi iş yerine saklayabilirsiniz. Ama sabah alınan o bir duş var ya, bedenen ve zihnen sizi uyandırarak başlangıcınızı da iyileşeceği, iyileştireceği kesin. iki. En verimli olduğunuz zamanlar hangi saatler? Sabah saatleri mi? İş yerinde öğle yemeğinden sonra mı? Yoksa mesai bitiminin son iki saat mi? Evet, bu soru aslında tek başına bile zaman yönetimi yapmanız için yeterli olacak. Kendinizi gözlemleyin. En kritik, dikkat gerektiren ve bitirme zamanı işlemlerinizi bu saat aralıklarında yapın. Örneğin benim sabah saatlerinde dokuz ile on bir buçuk arası en verimli olduğum saat aralıkları. Öğleden sonra biraz daha ağırlaşıyorum ve mesai bitimine de son bir saat kala ben zaten çoktan bitmiş oluyorum. Tabii her zaman değil. üç. Nerede çok fazla zaman harcıyorsunuz? Örneğin bir mail yazdınız. Onu kontrol amaçlı kaç kere okuyorsunuz ve düzenliyorsunuz? bir, üç, dört ya da sosyal medya. D M'nize bir mesaj geldi. Onu okudunuz. Sonra storylere baktınız. Sonra biraz da keşfette göz attınız. Ne kadar süre geçti?
Hadi sorun yok. Bunu zaten hepimiz yapıyoruz. Ve acil olarak kendimize çeki düzen vermemiz gereken durumlardan biri aslında. dört. Zamanınızı en çok ne kesintiye uğratıyor? Evet, yine cevabı içinde şöyle bir dışarıdan kendimize bakmamız gereken bir soru bu. Molaya çıktınız ve aniden yanınıza iş arkadaşınız geliyor. Selam veriyor, sohbet ediyor, bir şeyler anlatıyor. Sonra ya çalan o telefonlar, acil durum ya da beklediğiniz telefonlardan bahsetmiyorum. Ama bir işe odaklanmışken gelen o telefon gerçekten açmanız şart mı? Evet, öncelikli olarak bu dört soru kendimizi tanımamız için yeterli olacak ve dilediğimiz zaman yönetimi tekniğini uygulayabileceğimiz cevapları bize verecek sorulardan bir tanesi. Çünkü artık verimli olduğunuz saati biliyorsunuz, zamanınızı çalanları ve sizi kesintiye uğratanların farkındasınız. Ve en önemlisi sabah uyandığınızda yastık izi ve dağınık bir saçla işe gitmemenizin iyi bir başlangıç olduğunu biliyorsunuz. Yapılacaklar listesini yapsam yapabilecek miyim sorusu artık çekinmeden kendinize sorabilirsiniz. Çünkü siz hangi saatin insanı olduğunuzu artık biliyorsunuz. Bugün zaman yönetimi ile ilgili size bir şeyler anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.